Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben de sorarsınız, ben de çok iyiyim. Ee, bugün aklınızdaki kişiyle aranızda ne var? Aranız nasıl olacak? Ona bakacağız. O sizin hakkınızda ne düşünüyor? Siz onun hakkında ne düşünüyorsunuz? E, ilişki açılımı yapacağım. Size söz vermiştim. E, bu arada kanalıma abone olup beğeni e, tuşuna basarsanız memnun olurum. Zil tuşuna da basarsanız e, gelecek videolardan haberdar olursunuz. E, bu ay on beş günlük videoları yapmayacağım. Sadece son hafta yapacağım. Evet, bakalım şimdi aklınızdaki kişi sizi nasıl görüyor? Kendini nasıl görüyor? İlişkinizi nasıl görüyor? Ee, siz onu nasıl görüyorsunuz? Kendinizi nasıl görüyorsunuz? Ee, ilişkinizi nasıl görüyorsunuz? Aranızda ne engel var? Ne olacak? Ee, bir de size karşı düşüncesi, sizin ona karşı düşünceniz. Evet, şimdi bakalım. Bunlar e, ex aşklar, e, aşklarda olabilir. E, üçlü aşklarda olabilir. Ayrı olabilirsiniz, evli olabilirsiniz, nişanlı olabilirsiniz, sözlü olabilirsiniz. Yani hepsi var içinde. Evet. Merak ediyorsunuz. Nişanlınız sizi nasıl düşünüyor? Hakkınızda ne düşünüyor? Siz onu ne düşün, siz onu nasıl düşünüyorsunuz? Kalbinde ne var? Yani aklınızdan ne geçiyorsa Evet. Ee, şunlara ayrı kartlar seçelim. Evet. Karıştırdım. Şimdi bir de zen kartlarından bakalım. Bunlar da çok güzel sonuç veriyor. Evet, bakalım ilişkiniz ne olacak? Nasıl olacak? Nasıl bir yol izleyeceksiniz? Aklınızdaki kişi. Evet. Sonu nasıl görüyorsunuz? İlişkinizi nasıl görüyorsunuz? Aranızda ne var? Ne olacak? Ee, sizi nasıl, kalbinde nasıl düşünüyor? Sizin kalbinizde ne var? Siz onu nasıl düşünüyorsunuz? Diyelim. Evet. Şimdi de melek tarot kartlarına soralım bakalım. Evet. Sizi nasıl düşünüyor? Kendini nasıl düşünüyor? İlişkinizi nasıl görüyor? Siz onu nasıl düşünüyorsunuz? Kendinizi nasıl görüyorsunuz? İlişkinizi nasıl görüyorsunuz? Aranızda ne var? Ne olacak? Ee, onun üzerine de melek kartları seçelim. Evet. Onun kalbinde ne var? Sizin kalbinizde ne var? Birer de kehanet kartı alalım. İşte. Bakalım kehanet kartlarımız bize neler söyleyecek İlişkiniz hakkında. Nasıl bir yol gösterecek? Onun kalbi ne diyor? Sizin kalbiniz ne diyor? Ee, Bir de ilişkinin geleceği nasıl olacak onu bakalım. Evet. Tesadüfe bakın. Evet, e, sizi nasıl görüyor dedim. E, sizi e, nasıl görüyor? Sizi bir sanki size yardım etmek istiyor. E, size ulaşmak istiyor. Ama acemice davranıyor. Bir acemilik var. E, bir yardım almak istiyor ya da hani yardım kartıdır bu. Paraların altılısı hem sağlamlıktır. Sağlama almak istiyor ama bir atılım yapmak istiyor. Ama acemi, acemice davranıyor sanki. Bir acemilik var. Bakın burada acemi kartı çıktı. Acemice davranıyor. Ya da sizi öyle görüyor. Sizi öyle görüyor. Acemi. Hani bir şeyler yapıyor ama acemice yapıyor gibi. Ya da size olan niyetini acemice görüyor. Ben ona acemi davranıyorum. Atılım yapmak istiyor ama yani e, atılımda acemi kalıyor. Ya sizi acemi görüyor ki size bakış açısı öyle. Atılım yapmak istiyor. Size karşı atılım yapmak istiyor ama bir acemilik var üstünde. Bir türlü o acemiliği aşamıyor. Ama size aşık, kör kütük aşık. Sizi kendine ruh eşi görüyor. Benim diyor ruh eşim. Sevgililer kartı çıktı. Size aşık, çok aşık. Ama acemice davranıyor. Gerçekten acemice davranıyor. Hani sağlama almak istiyor. Atılım yapmak istiyor. Sizi kendinin ruh eşi görüyor. İkiz ruh görüyorum burada ben. Gerçekten aşık size. Ama bir acemilik yaşıyor. Kendinde iki tane tılsıması üç üst üste gelmiş. Gerçekten sağlam olasılıklar arıyor. Bakın olasılık var. Çok güzel bir olasılık yakalamak istiyor. Sizi kafasında çok güzel şekillendirmiş.
O bana diyor çok bolluk bereket getirecek. Bu ilişki bana bollukla bereketle gelecek diyor ki burada da para kartı çıktı. Evet, acemice davranıyor ama e, beklediği bir şeyler var. Belki de büyük bir kapı açılmasını bekliyor size gelmek için. Kalbinde bu var. E, bir para kapısı, bir e, şey, çünkü iki tane tılsımların nasıl üst üste gelmiş. E, burada niyeti büyük e, kazançlar sağlayıp evet olasılık öyle gelmeyi düşünüyor. Ee, olasılıklar var. Kafasında birçok olasılık var. Tabii bunların hepsi parayla sanki ilgili. E bir de sizi ona cennet kapısı açtığınızı öyle hissediyor. E, su dokuzlusu da çıkmış. Dileklerin gerçekleşiyor diyor. Endişelere, endişeler yok oluyor. Hayat sevgisi. Gerçekten size aşık. Çok mutlu olacaksınız gibi geliyor bana. Yani ona cennet kapıları açıyorsunuz. Çok mutlu. Çok mutlu oluyor sizi düşününce. Size gelmek için de bir sürü olasılıklar var. Ee, hangisini deneyeyim diye kalbinden geçiriyor. Ee, o olasılıklar da parayla ilgili herhalde ki çok mutlu. Onlar gerçekleşince gerçekleşecek ki mutlu olacak. Ee, bekliyor. Demek ki bu olasılıkların olmasını bekliyor. Kapıların açılmasını bekliyor. Ee, ona maddi sıkıntıları varsa o maddi sıkıntılarını halletmeyi düşünüyor. Ee, tabii bu eril dişil fark etmiyor. Hani dişilseniz eriliniz sizi böyle e, bu taraf tabii dişil olsun, bu taraf eril. Eriliniz e, bir maddi sorunu varsa çözecek. Çözülüyor zaten. E, beklemede bir be, mutluluğu, mutlu bir bekleme var. E, kendisi e, hava grubundan olabilir. E, ama takılmayın şeye, burçlara. E, şu an kendisi belki soğuk bakıyor ama e, bekledikleri gerçekleşecek. Çünkü hayatında değişim var. Değişim, gerçekten bir değişime uğruyor. Ee, sağlamcı bir insan. Sağlamcı bir insan, toprak kuşağı çıkmış. Ee, bilgili, güvenilir, sabırlı, başarılı, e, finans, finansal konularda iyi haberler, daha zorlu bir şey yapmak isteği, yeni bir çalışma alanı. Yani aklından geçen ilişkinizi sağlam bir zemine oturtturmak istiyor. Yani eğer e, Evlenmekse niyeti kesinlikle maddi durumunun düzelmesini bekliyor. Kalbinden geçen e, maddi durumun düzelsin ki çok güzel kapılar açılıyor. E, ondan sonra büyük bir değişim bekliyor onu. O değişim bir e, yine toprak kuşağı sağlamlık, sağlam bir şekilde bu ilişkiyi sürdürmek istiyor. Kesinlikle sağlam bir şekilde. E, siz kriz, üzgünsünüz, ayrısınız demek ki. E, kendinizi sıkıntıda görüyorsunuz. Ondan uzak olduğunuz için de olabilir. E, yalnız, sevgisiz, ilgisiz, e, aranızda mesafe varsa e, bekliyorsunuz. E, bir başlangıç istiyorsunuz ki başlayacaksınız. Gerçekten e, bolluk, bereket kapınızda, bakın bolluk. Bolluk, bu ilişkiniz çok güzel olacak. Bolluk olacak. Yeniden başlıyorsunuz e, ve bolluk, bereket e, beklediğiniz kişi size bollukla gelecek ki çıkmıştı. Paraların birlisi, yani tılsımların birlisi, bir de tesadüf iki tane aynı kart üst üste çıktı. Sağlam bir şekilde, emin bir şekilde size gelecek. E, ilişkiniz bolluk bereketle gerçekleşecek. Toprakların ikilisi çıkmış yine aynı anda. E, çok fazla şey oluyor. Bir karar verme ihtiyacı, daha eğlenceli bir yaklaşım izlemeyi dene diyor. E, yani hiç çıkın bu krizden. Hiç gerek yok bu krizi yaşamaya. Güzel günler sizi bekliyor. Ha, siz onu öyle görüyorsunuz. Hani sevgisinden uzaksınız. Ee, ama onun size bolluk bereket getireceğini de düşünüyorsunuz. Ki getirecek. O size bolluk bereket getirecek ve haber yollayacak. Bir haber yollamasını bekliyorsunuz. Siz onu öyle e, düşünüyorsunuz. Yani bana haber gönderecek. Kalbinizde de evet haber var. E, bir türlü bir haber alamadığınızı düşünüyorsunuz. E, haber yolla, bir haber gelsin istiyorsunuz ve gelmeyeceğini düşünüyorsunuz. Her şey bitti diyorsunuz. Bitti artık. Bu ilişki yürümeyecek. Ama öyle değil. Bitiyor. Zor günlerin e, bittiğini söyler. Kılıçların onlusu bitiştir. Kötü günlerin bittiğini, size geleceğini umut ediyorsunuz. Siz kendinizi çok kötü hissediyorsunuz. Belki yorgun, bitkin, üzgün, çok üzgün. E, bitirmişsiniz sanki. Bitmiş kalbinizde her şey. Ama yok diyor. Hep diyorsunuz ki ben ödün verdim. Ben ödün verdim. Ben bekledim. O hiçbir şey yapmadı. Ee, siz Hani ben ateş kraliçesiyim, sıcakkanlıyım, kendim, kendimden eminim, ödün veren hep ben oldum diyorsunuz. Ben de diyorum ki bu kötü günler bitiyor. Ödün veren hep siz olmuşsunuz ama kazanan da siz olacaksınız. Benim hislerim böyle söylüyor. Kendinize güveniyorsunuz. İş, ilişkiyi nasıl görüyorsunuz diye, ilişkiye nasıl bakıyorsunuz? Kendinize gerçekten güveniyorsunuz. Gerçekten bir ateş kraliçesisiniz. Ee, ama soğuk bakıyorsunuz. Soğuk bakıyorsunuz bu ilişkinin e, ilişkiye. Gelmez olmaz diyorsunuz ama anlayış göster gö göstermeniz gerekiyor e, ilişkiye. Kapanda. E, onu hani size haber göndermediğini düşünüyorsunuz. E, aslında istese haber gönderebilir diyorsunuz. Kapatmış çünkü kendini. Bana haber göndermiyor diyorsunuz. E, ama haberiniz geliyor. Samimileşen bir ilişki, affedicilik, bir anlaşmazlığın olumlu çözümü. Bakın size haber uçacak. Su ikilisi çıkmış. Siz kesinlikle e, haberleşeceksiniz. Siz haberleşemeyecek, haberleşemeyeceğinizi, bir araya gelemeyeceğinizi düşünüyorsunuz ama e, ilişkiyi öyle görüyorsunuz ama gelecek yani. E, aranızda şu an küslük var. Küssünüz. E, evet, küssünüz. Bayağı bir belki de şey o zaman kartı çıkmamış ama e, küssünüz şu an. Ama yanı başında, yanı başınızda fırsat, barışma fırsatınız bugün yarın aranızda çıkmış. E, dünya kapıları açılıyor. Yani size kesin barış var. Bakın güzel gelişmeler var. Şu an bekleme olabilir. Bir hiçlik var, bir boşluk var. Ama boşluktan sonra Toprak Kralı harekete geçecek. Ee, başarılı bir zaman, sana sunulan fırsatları güvenle kabul et. Tuttuğunun altın olması. Yani şu ara bir boşluk olabilir ama sonunda bakın Toprak Kralı sağlam bir şekilde gelecek size. Gerçekten sağlam şekilde gelecek. En başından beri söyledim size, bakın bu da sağlamlıktır, bu da sağlamlıktır. Yani para ası, Demek ki para sorunları var. Kesinlikle çok bolluklu, bereketli bir ilişki yaşayacaksınız. Evet, bakalım ne diyor? Bakın, mutluluk, mutluluk. Ee, siz e, olumsuz düşünmeyin. Hiçbir zaman blokaj yaratmayın. E, mutluluk var, sevgi var, aşk var, para var, bolluk var, bereket var. Bakın teklif geliyor, barış var, aşk teklifi geliyor size. Kupaları nasıl? Teklifiniz geliyor. Hem de nasıl? Şimşek hızıyla bakın o kadar hızlı geliyor ki şimşek hızıyla bir anda gelecek size. Evet. Ee, o kadar özlemiş ki sizi. Gerçekten özlemiş. Böyle rüyalarında görüyor belki. Ee, siz bayağıdır ayrıymışsınız demek ki. Ee, ama aşırı bir özlem var size karşı ve tamamlanma var. Dolunay çıktı. Tamamlanıyorsunuz. Siz onun bir bütünüsünüz. Dedim ya, ruh eşisiniz. Sevgililer çıktı en başta. Kesinlikle bir atılım yapacak. Size deli gibi aşık. Size koşa koşa geliyor. O kadar özlemiş ki sizi. Sizinle tamamlandığını hissediyor. Yani tamamlanacaksınız. Hiç merak etmeyin. Onun kalbi ne diyor bakalım. Bakın ermiş. Ee, şu ara e, içine dönmüş. E, dua ediyor. Meditasyon yapıyor belki de. Çünkü tekrar içe dönüş çıktı. Bu da e, içe dönüştür. Bakın bu da içe dönüş. E, şu ara kalbinde e, dualar ediyor. E, meditasyon yapıyor. Zaten ister istemez bekleme zamanı. Bakın bu kadar mı olur? Bu kadar mı olur? Dua kartı. Bu da dua kartı. Bu da içe dönüş dua kartı ve kehanet kartımızda dua, dua, dua çıktı. Ee, kalbinizdeki kişi sizin için çok dua ediyor. Bu ilişki için çok dua ediyor. Ee, melek kartı ne demiş? Hayır, koşullar şu anda uygun değil. Bekle veya öteki seçenekleri araştır ve meleklerden sana yardım etmelerini, seni yönlendirmelerini ve rahatlama, rahatlatma, rahatlatmalarını iste diyor.
Gerçekten bakın e, bu kehanet kartı en son çektiğim karttı. Bunun kal, e, e, kalbinizdeki kişinin kalbinin üstüne. Evet, şu an koşullar e, uygun değil ki gerçekten koşullar uygun değil. E, dua etmesi gerekiyor dedim. Dua ediyor, meditasyon yapıyor. Onun üstüne tekrar içe dönüş çıktı. Bakın tekrar dua kartı ve de gerçekten kehanet kartı da duayı verdi. Dua etmesi lazım ya da dua ediyor. Şu ara dua ediyor sizin için. Bu ilişkinin çok verimli ve e, of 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 mutlu olmak için, e, is, e, size bollukla, bereketle gelmek için dua ediyor. Tamamlanacaksınız, hiç merak etmeyin. Yani uzun zamandır görüşmediyseniz bile bir araya gelmeniz söz konusu mutlaka. Tamamlanma var çünkü. Bakın haberler uçuyor. Size haber gönderecek çok kısa zamanda. Beklediğiniz haber geliyor. Bu da sizin kalbinizde olan haberiniz geliyor. Şu an sessizliktesiniz. Bekliyorsunuz. Sessizlik içinizde bakın. Sessizlik var. Ee, yüreğinin rehber, rehberliğine saygı gösterdiğin ve dinlediğin takdirde refah sana şimdi geliyor diyor. Nasıl yerine oturdu şey taşlar? Yüreğinin rehberliğine saygı gösterdiğin ve dinlen, dinlediğin takdirde refah sana şimdi geliyor. Yani yüreğinin rehberliğine dinle, e, e, güven, e, sessiz bekle ve çıkış. Bakın çıkış. Öyle bir çıkış var ki e, balina, ne diyebilirim? Kısmet, balık, kısmet, bolluk, bereket e, geliyor yani. Geliyor. Hiç merak etmeyin. Hiç üzülmeyin. E, aklınızdaki kişi mutlaka gelecek. E, burada çok güzel çıktı. Yani söyleyecek başka bir şey bulamıyorum. Tam bir ilişki, tam bir güzel bir açılım oldu bence. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize minnet borçluyum. Sağ olun, var olun. Bu arada çok güzel dostluklar edindim.
Beni özel bakım yaptırmak isterseniz Instagram sayfamdan ulaşabilirsiniz. F S A Tarot Instagram sayfamdan özel bakım için. Desteğiniz çok güzel. Çok seviniyorum. Çok güzel yorumlarınız var. Memnun oluyorum. Sağ olun, var olun. Evet, hoşça kalın. <laughs> Dostça kalın, sevgiyle kalın, sağlıklı kalın. Kanalıma abone olmayı, zil butonuna da basmayı unutmayın lütfen.